Merhabalar arkadaşlar. Üçüncü ünitenin üçüncü videosuna geldik. Şimdi bazı örnekler var. Mesela çoğulları burada resimli olarak göstermiş size. Dom ev demekken дома evler demek. Gördüğünüz gibi bir ton ev var. Города, город şehir, города şehirler demek. Gördüğünüz gibi iki tane de şehir var. Берега. Берега da kıyılar demek arkadaşlar. Şuradaki kıyılar. Леса ormanlar. Острова. Evet arkadaşlar. Острова e, adalar demek. Buradaki adalar ufak ufak. E, Поезда demir yolu. Yani şey tren. Trenler demek. Вечера gece, geceler, akşamlar yani. Şimdi alttaki örnekte e, брат, братья, erkek kardeş, erkek kardeşler. Yani iki tane. Сын, сыновья, e, iki tane erkek evlat. Erkek evlat, erkek, iki tane erkek evlat, çoğul. E, Друг, друзья, arkadaş, arkadaşlar. Муж, мужья. E, муж, koca, eş demek. E, iki tane. Древо, деревья, e, ağaçlar. Лист, листья. E, list e, tabaka demekmiş. Sta, sigara tabakası galiba. E, стул, sandalye, sandalyeler. Burada çoğullarına dikkat etmenizi istiyoruz. Arkadaşlar çoğunun, çoğuna yağ gelmiş. E, как по-русски такси, taksi. Что значит такси, taksi. Yani arkadaşlar diyor ki Rusça taksi nasıl söylenir? E, bu da diyor ki что значит taksi? E, taksi ne demek biliyor musun? Bu da İngilizcesini söylüyor. Yani e, bir Rusça kelimeyi sorarken veya İngilizce kelimenin Rusçasını öğrenirken böyle yapacağız. Mesela biz de Türkçe'ye çevirebiliriz. Вы не знаете, как по-русски dictionary slovar. Şey diyor, sözlük ne demek diyor. O da diyor ki Rusçası словарь. Вы не знаете, что значит семья? Семья это жена, муж и дети. Sen biliyor musun aile ne demek? Aile eş, kadın, adam ve çocuklardan oluşur diyor. Yani bir soru sorarken Вы не знаете, что значит ya da Вы не знаете, как по-русски kendi dilimizde mesela perde ne demek diye sorup karşılığını verebilirler. Город, улица, автобус, трамвай, машина, дом, магазин, kiosk, музей, театр, парк. E, Kiosk arkadaşlar küçük market tarzı bir yermiş. Onu da Söyleyeyim başka. Tramvay zaten biliyorsunuz. Извините, где здесь киоск? Вот киоск. Kiosk şurada. Какие города ты знаешь? Я знаю. Mesela Krivom Roge, Kiev diye ilerletebiliriz veya Moskva. Hangi şehirleri biliyorsun diye soruyor. Какие çoğul. Друг, подруга, собака, кошка, коллега, фотография. Друг arkadaş, подруга kız arkadaş, собака köpek, кошка kedi, коллега iş arkadaşı, фотография fotoğraf. Это твой друзья? Да, это мой друг. Его зовут Игорь. Это моя подруга, ее зовут Olga. Diyor ki bunlar senin arkadaşların mı? O da diyor ki evet, benim arkadaşlarım. Onun adı Igor. O arkadaşım diyor. Bu benim kız arkadaşım, onun adı da Olga diyor. Hmm. Брат, муж, сын, сестра, жена, папа, мама, девушка, бабушка, внук, внука, внучка. Это твои сынья? Да, это мой сынья, а это моя жена и мой брат. Bu arkadaşlar aile isimlerini soruyor. Yani bir soru sorarken eta'yı başa alıp sona bir soru işareti getirirseniz eğer soru sormuş oluyorsunuz. Mesela bu baba, anne, de büyük büyük anne, büyük baba. Внук torun demek galiba. Torunu, kız torun. Bunlar senin oğulların mı diyor. Evet diyor. Bunlar benim oğullarım. Журналист, газета, журнал, слово, словарь, журналистика, буква, текст. Журналист, газета, журнал. Вы журналист? Да, я журналист. И вот мой журнал. И вы его читаете. Siz dergici misiniz diyor. O da diyor ki evet, ben dergiciyim. Bu da benim dergim. Вы его читаете. Yani onu okudunuz mu diyor. Его. Jurnal e, его aldığı için üst konularda anlatmıştık. Студент, студентка, актер, таксист, артист, секретарь, экономист, журналистка, спортсмен, инженер ve спортсмен, нет, я инженер, а он таксист. Siz sporcu musunuz diyor. O da diyor ki siz çoğul sportsmeni, sportsmen normal, sportsmeni çoğulu oluyor. Нет, я инженер, а он таксист. Ben mühendisim, o taksici diyor. Mesela burada какие слова cümleleri Çoğul yapın diyor. Mesela tiyatr, tiyatr normal tiyatro, e, tiyatro, tiyatrolar, авто, avtobus, avtobus, otobüs, avtobusu, otobüsler, e, magazin, magazin normal e, alışveriş merkezi tarzı magazin, magazini e, büyük şey. Улиц, Ulitsa olacak. E, Ulitz, Ulitsa, Ulitz e, normal e, sokak, cadde demek. Ulitsi e, caddeler, sokaklar. Kiosk, ki olacak herhalde. Ha, kiosk e, normal büfe, e, kioski büfeler. Город e, şehir, города e, şehirler. Tramvay e, zaten ha, tramvay e, normal tramvay, tramvay, tramvaylar. Bunu yazın diyor zaten, tasılı var diyor. Ha. Это инженеры, они работают, они не спешат. Они не спешат. E, o onlar mühendisler, e, onlar çalışıyor, onlar acele etmiyor. Спеши, acele diyorum. Спешат acele etmiyorlar. Это музыканты, они играют, а мы их слушаем. E, biz onları dinliyoruz. E, onlar müzik müzikçiler, e, onlar şu an çalıyorlar, oynuyorlar. Yani a biz onları dinliyoruz. Böyle bir ton örnek var. Это футболисты, они играют, а мы смотрим. Onlar futbolcular, onlar oynuyorlar. Biz onları izliyoruz. Это журналисты, они они курят и говорят, они вас спрашивают, а вы отвечает. Diyor ki onlar diyor futbolcular diyor, onlar e, sigara içiyorlar ve konuşuyorlar diyor. E, onlar soru soruyor. E, siz cevap veriyorsunuz diyor. Это дети, они играют, это родители, они смотрят, что, что делают дети. Yani diyor ki onlar diyor, bunlar çocuklar diyor, onlar oynuyorlar diyor, anne babalar onları izliyor diyor. Çocuklar ne yapıyorlar diye. Это друзья, они отдыхают. Я их знаю, вы их понимаешь.
E, onlar onlar benim arkadaşlarım. Onlar dinleniyorlar. E, ben onları biliyorum. E, sen помнишь, e, onları hatırlıyor musun diyor. Это студенты, они изучают русский язык вот кафе, здесь студенты завтракают и обедают. Onlar öğrenciler, onlar Rusça dilini öğreniyorlar bu kafede. Bu öğrenciler burada kahvaltı ve öğle yemeğini, обедают, öğle yemeğini yapıyorlar diyor. Это профессор, он говорит, а студенты его слушают. E, o profesör, e, o konuşuyor, öğrenciler onu dinliyor. Это туристы, они гуляют, они смотрят дома. Onlar e, turistler, e, onlar yürüyorlar, evleri izliyorlar. Это экономист, он работает yazmış. Это экономист, они работают, я тоже работаю. E, bunlar ekonomistler, onlar çalışıyorlar, ben de çalışıyorum diyor. Yani я тоже diyor. Это журналист. Hani yani çoğulu yaparsanız eğer öyle oluyor. Mesela это журналист, он читает, я тоже читаю derseniz yani onlar e, dergiciler, onlar oku, onlar dergici, onlar okuyorlar, ben de okuyorum. E, Это актриса, она играет, e, я тоже играю. Yani sonunda я тоже deyip e, ya'nın çekimini yapıyoruz. Это студент, он слушает, я тоже слушаю. Это студентка, она отвечает, я тоже отвечаю diye. Şimdi arkadaşlar bu önemli bir konu. Buna da öbür videoda geçeceğiz. Görüşmek üzere.